Kendimi pozitif enerjilere açıyorum. Bedenimi ve yaşamımın arındırılıp şifalandırılmasına izin veriyorum. Niyetlerimin hayatıma dahil olmasına engel olan tüm bilinçaltı çıkarlarımı dünyanın enerjisiyle iptal ediyorum. Kendime yeni bir yaşam kurmama engel olan, farkında olduğum ve olmadığım bütün korkularımın, endişelerimin, tedirginliklerimin evrensel ve dünyasal enerjilerle temizlenmesine niyet ediyorum. Hayatıma dahil olacak mucizeleri sevgiyle kabul ediyorum. Enerjimin her şeyden ve herkesten çekilerek fiziksel bedenimde toplanıp merkezlenmesine ve dengelenmeye niyet ediyorum. Dünyasal bağlarla ilişkili enerjilerimin gök kubbe ile astrolojik etkilerinden, enerjilerinden, olumsuz ve zorlayıcı olanlarına karşı ilahi olarak korunmaya alınmasına, tüm bedensel, ruhsal ve astral çakralarımın da bunu sağlayacak şekilde hizalanmasına niyet ediyorum.